Selamlar, ben KaRaGuC. Desktop, Desktop Heroes, Heroes. Bu oyunla beraber dur. Bunda sesi bir kısılıyor bir açılıyor. Oyun yani gördüğünüz gibi aslında yarım ekran bir oyun. Masa altı. Derler ya hani masa üstünde alt tarafı, hatta yani şunlardan sen şöyle iyice küçültebiliyorsun. Bence çok küçük be. Bir de böyle büyük bir ekranda. Böyle büyütebiliyorsun. N M harfleriymiş. Şu duraklatma, yakınlaştırma, uzaklaştırma, her zaman üstte, arka plan. Plan kapat, katmanlarını açma, kapama, koruma, oyunu ekran paylaşımı, kayıt ve ekran görüntüsü gizli. Bu ne ya? Buradan, buradan biz sıfırlayalım. Sıfırla. Hı. Sıfırdan başlasın. Çok uzun bir şey olmayacak ya. on on beş dakika bir oyun. Ve aşırı oynanacak bir oyun. Sağ olsunlar maille yolladılar da. Aşırı oynanacak bir oyun değil. Oyun parası da şurada görünüyor zaten. Ve ekran değiştir diyor. Bak. Ama şöyle bir şey yapacağım. Ben görüntü çok küçük. Zaten göz. Bilek. Şu olsun, şu olsun. Ben bunun üstüne zaten ya pıt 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 vur. Pıt pıt vur, pıt pıt vur. Yani yanlış bilmiyorsam çok aman aman bir şey yok oyun. Gel. Kuvveti arttır. Ha, aman aman bir şey yok derken dalga manasını söylemiyorum. Hani küçük şey bir oyun. Neymiş? Canavarlardan hasar al. İşte hasar alıyoruz zaten o. Şok dalgası. Ayrıntısı var tabii ki bu arada. Şöyle hani buralarda değişik ne bileyim skill'ler falan var. Hasarı, saldırısı, savunması. on saniye boyunca tüm ne? Tüm düşmanlara kısa menzilde vuran bir şok dalgası vesaire. Şudur budur var.
İksir kullanarak karakterini iyileştir. Çantamda ne var? Bu ne? Sat. Bunu da giy. Kuvvetim var. Başka? Şu anlık başka bir şeyim olmadığı için bunu geliştiriyorum. Doğru bir şey, iksiri nasıl alıyorsa bir kacan yenilemek için kullan. Bu nerede? Üretmek için bir eşya seç. He, he. Bununla. Oha. Oyun, oyunun ayrıntısı varmış, tamam. Perinin iksir kullanma eşiği. Canın yüzde on altına düştüğünde peri iksirini yüzde elli verimle kullanarak sizi iyileştirecek. Hmm. Ya şimdilik ihtiyaç yok buna da. Güzel oyunmuş aslında. Çantama hiçbir şey geliyor mu? Zarat. Sat. otuz dört param var. Sonraki dalga. Hı. Şu ikisini bir vursun. Gelsin. Gelsin mu? Gelsin. Şimdi iki iki üretsin, bir şey olmaz ya. Fazlaya gerek yok. Orman üç. Otomatik zorluk artışı arttırma. Ben istediğimde artsın. Ve kafana göre arttırırsan kötü olur. Yani güzel mi derseniz hani masa başı iş yapan insanlar hani beş dakika kafam dağılsın diye açıp oynar. Hani çok mu böyle güzel? Aman aman bir oyun mu? Ee, şey bir oyun mu? Hayır ama kötü de değil yani. Değişik bir tarz. Bu tarz oyun hiç görmedim herhalde ben ya. Yok yok, gördüm hatırlamıyorum ben. Anam iksir veremeden öldük.
Canlar artık daha kuvvetlenecek değil mi? Şu ıı, neyim savunmam nerede? Hasar savunma şunu biraz arttırmak da üç yüz ne ya? Savunma bu dört tamam. Şöyle yapsam. Saat. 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 O dursun şimdilik. Teknik olarak ganimetse satarım. İyi. Teknik olarak ganimet sat. Zar at. Ganimet sat. Ne yapacağım biliyor musun? Derdim neye geçti? Şunu. Şunu bir yükseltmek. Heh, döv onları güzel. Oy. Çok da ganimet gelmiyor. Niye? Zardan başka şeyler geldi lan. Oğlum sen biliyorum da. Hedefim şu. Şunu bir kere bir açayım. Ha, tamam olmuyor. Hı. Daha gücüm arttı. İşte bir şey gelmiyor. Yani böyle oyunlarda benim şansım yok ki. Hızlıca bir şey yaz. Şu benim kameranın olduğu yerde şey var. Dur onu göstereyim. Şöyle nasıl göstereyim? Dur. Heh. Şöyle. Şu. Seviyeyi arttırma. Öyle bir olay var. İşte bu onun içine birleşik neyse. Şöyle. Bu ne? Bu, bu mu? bir dört. Aynı. bir altı, bir altı. Bir şey. Değişen bir şey yok. Sat. Sat. Sat.
Ne? Bu çubukla bir eşya, bir şeyler yapamazsın. Bu o oyun değil. Hangi oyun? Hep aynısı gelmesin ama. Hadi. Dalga değişsin. Şimdi değil. Şu, bu sefer şuna doğru gidiyorum. Hadi. Sat. Zarat. Hop. Sat. Tümünü sat. Sat. Şimdi saldırı hızı. Şunu bas. Hani ama bu da savunma bayağı pahalıymış. Adamlar ucuz yapmamış onu. Sağlam zorlayacak şekilde yapmışlar. Mesela ben bu oyuna ama başladığımda şey isterim. Böyle bir duraklat. Oyun penceresi diğer pencerelerin üstünde tut. Tamam. Koruma modu. Oyunu ekran paylaşım vesaire. Evcil can çubuğu şudur budur benzersizlik. Sarı ekran değiştir. Hayır. E, oyun başladığında keşke sabit kalıyor olsaymış. Tamam, devam edelim. Artı sekiz. bir sekiz bir sekiz. Dur bir saniye. Bu bir sekiz. Bu bir dört. Gönder. Toplam bir K altın kazan. Bir de bakayım. Ne iş yapıyormuş? Eşya artışı bir nokta bir x. Hop. Dur. Bir tane cam bas da. Bilerek yükseltiyorum şimdi. O, yirmi tane, hadi yirmi iki olsun.
Şundan çok geliyor. Şu falan düşüyor. Bunu satıyorum. Bunu satıyorum. Orman dokuz. Ya canavarlar çoğalıyor. Öyle mi? Değişik oyunmuş ya. Müziği de şey değil böyle. Bilerek arka planı bu yaptım. Hani şu oyunun şeyini. Oyunun kendi sitesi olsun. Hani onu da görün. üç elli dokuz. Selam. Hani şey yapabilirsiniz. Böyle mesela yan ekranda açıp film izlerken ana ekranda bunda zaman geçirip biraz kafa dağıtma ya da ne bileyim işleriniz bilgisayar başı çalışansanız. Eşya artışı ne demek ya? bir sekiz, bir sekiz aynısı. Bir can çalma bir yirmi üç. Can çalma. Oo, bu daha iyi. Sat. Sat. Hop. Ya da şunu artırayım. yüz yirmi beş K. Şu şey oyunlar oluyor ya. Mobil oyun mu diyeyim? E, mobil oyunlarda işte bir K, iki K, üç K ya da bir, ne, bir dolar. Yani dolar diyeyim hadi ona. bir görünüyor, iki görünüyor, on görünüyor, yirmi görünüyor, otuz, kırk, elli, altmış. Bir anda bir çıkıyor beş K. Bundan sonra ne olacak ama devam eder o. Ormanı nerede bitireceğiz acaba? Şey böyle. Kaç seviye acaba? Mesela her şey bir, bir seviye. Mesela on bir oldu. Yani açılmadı. Hı. Ya hasarını en yükseğe getirdim de. Bir noktadan sonra senin şey de yükselmesi lazım. Onu biliyorsunuz değil mi? Eşya artışı. Eşya bir şey yokmuş ya. Bunu niye atamıyoruz? Hı? Ya ben mi görmedim lan satışı? Hadi lan bir şeyler çıksa. Gene çıkmadı. seksen bu. Bir de bu. iki.
Hop. Pardon, bu zar attı. Ee, yüz yirmi beş K'ya ne kaldı şurada ya? Al. Deyip bastım. Dayanamıyorum. Erik. Şurada avcı var, suikastçı var. Bunun seviyesi on beş. Neye göre yükseliyor ki bu? Artık varsın. Canı çok düştüğünü görünce. Bakayım dibe kadar geldiğinde basacak mı? Hop. Ha, basıyorum şeyi. Ben biraz iksir. Şu ne? Bir dakika boyunca kazanılan altını iki katına çıkarır. Ne sağlamlık iksiri. Bunu da bas. Ol. Çok yaratık çağırabilirsin. <laughs> Değişikmiş lan o. Şuradan bu ne? Küçük can iksiri, standart can iksiri, büyük can iksiri, mesela süper can iksiri. Neyse şundan öğretmiş olmaz ya. Hadi on dördüncü seviyeye geçtik. Şu saat. Dur. Dur. Saat. Saat. İyi sil ya, ne yapayım? Onu mu arayacağım? Bir çıksa.
Bu yeteneği mi vuralım? Savunması çok düşük de o savunma için de bayağı gerekiyor. Sağlamlık iksiri. Şu neymiş? Bir sürü yaratık. Geç onu. Bir dakika boyunca kazanılan altın. Bir tane daha üret. Zaten bitti o. Bunlar da halletsin. Yani değişik. Hatta şey bir oyun böyle. Böyle hmm, hangi oyunda? Mesela Stardew Valley'de kafa dinlendirmelik diyorlar ya. Bu ondan daha kafa dinlendirmelik. Ölme ihtimalim de var. Ama ölürsem de ne olacak lan modunda oluyor bunda bence. Bunda ölünce bir kaybın yok. Hı hı. Zarat. Boss çağırma taşı seviyesi bir. Kadın bir seviye boss'unu çağırır. Gelsin. Uhuhuhuhu. Tamam, dersimizi aldık. Yani o kadar delikanlılığa hiç gerek olduğunu düşünmemekteyim ben. Ne gerek var ki? Boss'muş falan. Boss da neymiş? Deneyim artışı bir iki. Sat. Minimum seviye on iki. bir yirmi iki. Oğlum bu bir elli beşten. Heh, bu daha ayrı bir şey. Tamam. Hop. Bir tane bundan üret. Ha, ben ters tarafı diye düşünüyorum ya. Şöyle yap. Tamam. Şu ikisini yap. Bundan sonrası bitsin.
O bir ikisi şimdilik. Sat. Sat. Sen bunun için ne istiyor? Bunun için, bunun için. Yuh. Şu ne işe yarar? Bir dakika boyunca kazanılan altın. Ya bu daha büyük, bu da daha büyük. Bu saldırı hızını artırıyormuş. Şunlara biraz gelmesi lazım. Bir daha boss çağırma. yüz K'ya geldiğimde altı yuva daha alabiliyormuşum. Yani duruma göre ihtiyaç olur mu bilemedim. Bunu alırsam hasar deneyim artışı. iki bir bir on dört. İ yak sat sat sat. Ne çıktı? Ha, ha, ya ya. Boss neyi çağıracağım lan, manyak mıyım ben? Demin gördüm ağzımın payını. Oğlum sen niye can basmıyorsun peri? yüzde otuz ne ki acaba? Yani şurada bir yer hani. Şu yüzde elli ise ellinin yarı yirmi beş, şurada bir yerde. X savunması varmış, bire çıkar. Sat. At. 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 Ve burada da Burada ben bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Uy benim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmasanız mı? Unutmayın, unutmayın. Hadi diğer oyun ve videolarda görüşürüz. Abone olun ha.